Usta dedi ki bizim evlerimizde özellikle Ramazan'da olmazsa olmazımız kadayıf dolmamızdır. Kadayıf dolmasını bilmeyen Erzurumlu kadına da biz Erzurumlu demeyiz dedi. Öyle mi?
Öyle.
Hatice'yi aldık yanımıza. Madem bu bir ev lezzeti, evden aslında mekanlara taşınmış bir lezzet ama evlerde hala yapılmaya devam ediliyor kadayıf dolması. Hatice'cim sağ olsun bizi kırmadı, malzemelerimizi hazırladık. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Elinize kaleminizi, kağıdınızı alın. Malzemelerini de şimdi Hatice'ye soracağım. Denemek isterseniz müthiş bir lezzet. Hatice'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Önce istersen malzemeleri sayalım, sonra seninle sohbet edelim.
Şerbetimiz, kadayıfımız.
Bir şey isteyeceğim.
Evet.
Bunların hepsinin ne olduğunu görüyoruz ama bize miktarları lazım. Yani ne kadar miktarda lazım?
Miktarları. O zaman şöyle anlatayım size. Böyle biz ev kadınları olarak göz kararı yapıyoruz.
Göz kararı.
Tam bir miktar, evet, yaklaşık.
Yaklaşık söyle. Tam olmasa da yaklaşık söyle bize.
Mesela 1 kilo kadayıfımıza yarım kilo ceviz içimiz, yarım kilo işte toz şekerimiz, yarım kilo sıvı yağımız.
Yarım kilo ceviz içi, sıvı, toz şeker. Yarım kilo toz şekerle yarım...
Şerbet yapıyoruz.
Ha, ne kadar şeker, ne kadar su?
Yarım litre. Yarım litre toz şekeri, yarım litre şerbetimiz oluyor.
Birebir yani.
Birebir, evet.
Yarım litre ise yarım litre. Artık onu da siz şeker seviyenize göre dengeleyebilirsiniz.
Kendiniz, evet, dengeliyorsunuz.
Biz şimdi burada yarım litre suya yarım kilo şeker koymuşuz.
Toz, evet.
2 tane yumurtam var.
Evet.
Bir de yağımız var ki istersen tavamıza yağımızı koyalım. Çünkü kızartılarak yapılan bir tatlı efendim. O yüzden çok lezzetli oluyor diyorum ya. Birazcık çok masum sayılmaz kızartıldığı için ama çok keyifle yersiniz. Şimdi bildiğiniz sarma sarar gibi kadayıf dolması sarılıyor. Hatice sen neler yapıyorsun? Onu konuşurken biraz anlat bana. Nasıl geçiyor günlerin burada? Tortumlu musun?
Evet, Tortumluyum. 4 çocuk annesiyim.
4 tane. Ay maşallah. Efendim bu arada Hatice yaparken kameraman arkadaşlarım zaten çekiyorlar, görüyorsunuz. Hiç de öyle aslında yapması zor değil. Ama tabii el lezzeti diye bir şey var.
Evet, çok basit bir şey. Çok basit. Ve bu tortunun, Erzurum'un vazgeçilmez bir, özellikle de Ramazan'da çok fazla tüketilen bir tatlı.
Ya değil mi?
Yani hemen hemen her sofranın vazgeçilmezi kadayıf dolmamız.
Allah! Yani inanılmaz bir enerji deposu. Ceviz var, şeker var, içinde yumurta var. Kadayıfın kendi şeysi var.
Hı hı.
Unu, hamuru.
Evet.
Bayağı bir masum olmayan ama müthiş lezzetli. Çocuklar bu arada kaç yaşlarındalar Hatice?
En büyük oğlum 19 yaşında. Bu sene sınava girecek.
Hadi bakalım hayırlısı. Ne istiyor?
İnşallah.
Çok şey istiyor ama inşallah gelir. <laughs> Bilmiyorum. Çok beklentileri var ama başarır.
Çok şey istiyor. Çalışıyor mu bari? Kimi çocuk çünkü çalışmaz ama ister.
Çok çalışmayarak isteyen bir çocuk o. Nasip.
Yani sonuçta istemek kendisine kalmış.
Evet.
İsteyebilir efendim.
İkizlerim var, küçükler. Onlar çok da küçük değiller daha 14 yaşındalar ama bana göre küçükler.
Sana göre küçükler. 14 yaşında.
Evet, onlarla zaman dolu dolu geçiyor işte.
İkizler kız erkek mi?
Benim hepsi erkek. İkizlerim de erkek.
İkizlerin de erkek. Peki erkek olan ikizler tek yumurta mı?
Evet. Evet, tek yumurta.
Benziyorlar mı çok?
Çok, çok aşırı benziyorlar.
Ya bebekken nasıl ayırıyordun Hatice?
Hiç ayıramıyordum. Hangisini doyurdum diye hep şaşırıyordum.
Ya yazık, sürekli bir tanesi yiyormuş. <laughs>
Evet, yani hangisini doyurmuştum, hangisini uyutmuştum diye çok şaşırdıkları.
Ya ama sonra büyüdükçe biraz simaları fark etmiştir.
Sonra şimdi evet, biraz biraz.
Bu arada biz şu anda dut bahçelerinin olduğu bir yerdeyiz. Az önce de söyledi Hatice, pekmez çok yaparız dedi. Tam da pekmez yapma mevsimi değil mi?
Evet.
Dutun olduğu zaman tam mevsimi biraz yorucu da oluyor değil mi?
Hı hı.
Geçen de pekmez yapımına tanık oldum da ben Erzincan'da.
Aslında çok yorucu değil.
Çok da kolay.
Yani severek yaptığın zaman her işe yorucu olmuyor.
Tabii ki canım.
Ama çünkü çok mesela şifa deposu olduğu için ve çok da böyle talep olan bir pekmez yapıyoruz.
Tabii tabii pekmez yani herkesin böyle şifa niyetine, ilaç niyetine tükettiği bir şey olduğu için doğru diyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama sen mütevazi davranıyorsun, elin alışmış diye öyle çok kolay bir şey değil yani.
Belki de. Yani biz sürekli bu işin içinde olduğumuz için hani ilk defa gelip hani yapanlar aa ne kadar zor ne kadar zor dedikleri oluyor.
Artık sana kolay geliyor hep.
Ama biz öyle gelmiyor.
Alıştığın için.
Evet.
Kızmış mıdır yağımız dersin.
Bakacağım.
İstersen bu kadardan sonrasını biraz pişme kısmına geçelim istiyorum.
Tamam.
Şimdi bunların dağılmaması için yumurtaya tabii ki ne yapmamız lazım?
Yumurtalarımızı şu anda. Evet.
Bulamamız lazım. Güzelce. Şunu vereyim, çırpacaksın sen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Türkü seviyor musun?
Seviyorum. Sabahtan sonradır sizin bir şarkınız, bir türkünüz aklıma bir türlü gelmedi. İnternetten de bakmak aklıma gelmedi. Sürekli söylediğim ama sizi gördüm, heyecandan unuttum.
Ya canım benim ya.
Aklıma gelseydi size söyletecektim ama <laughs> gelmiyor aklıma.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Hatice beni gördüğü ilk anda inanamıyorum dedi. <laughs> Ne ben buraya gelebileceğimi bir gün hayal edebilirdim, ne Hatice beni burada görebileceğini hayal ederdi.
Evet.
Dünya küçük dedikleri boşuna değil yani.
Öyle. Gerçekten de öyle.
Dağ dağa kavuşmazmış, insan insana kavuşurmuş meğerse. Şimdi Hatice'cim onları güzelce yumurtaya bulayacak hepsini. Yağda kızartacak. Ondan sonra da mis gibi sunuma hazır hale getirecek. Bakalım nasıl olacak.
Ve sunuma hazır hale geldi kadayıf dolmamız. Hatice eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Mis gibi kokuttum buraları. O zaman bir tane denemek de benim hakkım değil mi?
Tabii.
Alıyorum hemen. Efendim geldiğiniz zaman böyle buralara yolunuz düşerse ya da evde yaparsanız ay ne kadar büyükmüş ben bunu hayatta bitiremem falan diyorsunuz ya. Öyle olmuyor. <laughs> Asla öyle olmuyor. Şimdi dur beceremedim. Çatalımı batırmayı ha. Çok güzel olmuş.
Gerçekten. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Bayıldım. Cana geldim adeta. Sıcakta dolandık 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 hala geziyoruz malum. Ama ay dur bitireceğim, tadını çıkaracağım. Çok lezzetli olmuş. Gerçekten evlerde yapılmasının bir sebebi var. Kadın eli lezzeti diye bir şey var yani. Hakikaten eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.